Yozgat'ta gerçekleşen yangınlara karşı itfaiye ekipleri oldukça emek veriyor.
İsmim Muzaffer Arslan. Yozgat Belediyesi İtfaiye Müdürü olarak görev yapıyorum. Şu an Yozgat Belediyesi İtfaiye Müdürlüğümüz üç vardiyamız var. Her vardiyamızda on altı kişi olarak devam ediyor. Her vardiyamız şu an bizim on altı kişi. Tabii bu on altı kişinin iki tanesi yüz on ikide durduğu için vardiyaya dahil olmuş oluyor. Şu ana kadar bizi zorda bırakacak hiçbir sıkıntımız olmadı. Yangın müdahaleleri için söylüyorum bunu. bir Haziran bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinden otuz Haziran iki bin yirmi beş tarihine olan kadar geçen süre içerisinde toplam yangın sayımız Yozgat e, köyleriyle merkez köyünü kastediyoruz biz, ilçeleri kastetmiyoruz. iki yüz otuz iki tane toplam yangınımız oldu. Bunların içerisinde otuz yedi tanesi bina yangını. Genel olarak Topçu e, tarafı, Osmanpaşa tarafı, Divanlı biraz kalmak şartıyla o bölgede sürekli anız yangını haddinden fazla oluyor yani. Mesela çok oluyor. Bizim arkadaşlar yangını söndürüyor, söndürüyor, geliyor aynı bölgeden tekrar bir yangın ihbarı daha oluyor, tekrar gidiyorlar. Bu cam kırıkları da bizim yangın açısından özellikle anız yangınlarında sıkıntı oluyor bunlar. Anız yangından bir de yani camı e, suyu da cam şişe suyu da içip tarlaya attığımız zaman e, bu tabi otomatikman e, yangına da sebebiyet verebiliyor. Bundan dolayı vatandaşlarımızın e, bunlara çok dikkat etmesi lazım.